Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Dün arkadaşlar yağmur dolu hiç durmadı yirmi dört saat. Yani arabanın bagajları geri hep su doldu. Şimdi sabah hem hava bugün rüzgarlı hem soğuk kalktım. Aynı video ama iki kere selam verdim ama niye verdim? Video yarım kaldı, yeniden başladım. Şimdi arkadaşlar içinde birkaç şey yaptım. Şimdiki bagajları boyayacağım. Gene akşam yağmurlu gözüküyor. Bugün Şubat'ın altı, e, Nisan'ın altısı. Kış geri geldi kış. Şimdi arkadaşlar evde benim otobüslerim vardı. Benim bebeler kırmış. Biraz yapıştırdım. Biraz bunu buraya yaptım. Çift taraflı bant ve yap, Japon yapıştırdım bunu. Plakayı da çapraz yaptım. Şuraya da körüklü otobüs yaptım arkadaşlar. Çift taraflı bant yaptım. Eğer çıkarsa Japon yapacağım alttan. Bu da körüklü otobüsümüz. Gece konduyu da çapraz yaptım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Ankara öne, şu öne yapıyorum Türk bayrağını oraya. Biraz çok kalabalık oldu, hurdalık gibi oldu ama olsun, yine yakıştı en azından. Şimdi bagajları boyayacağım arkadaşlar. Arabanın içi hurdalık gibi, iş bir çıkarsa rezil oluruz. Arabanın bagajı böyle. Hiç çıksa yolcuların malzeme koymaya yeri yok. Şuraları boyayacağım işte. Boy yeterse bir de buraları boyayacağım arkadaşlar, siyah dursun diye. Şuralara vururum. Çünkü boyadığım yer kurumuş arkadaşlar. Dün yapan için komple kuruyormuş demek ki. Mesela bu da eskisi gri. Bu da yenisi. Bu da fırçanın ucunu sürdüm buraya, böyle olacak. Ha, eskisi böyle. Yenisi böyle olacak. Buraya da bunu yaptım arkadaşlar. Güzel olmuş. Bıçak gibi bir şey vardı arabada. Bilmiyorum ben ne oldu. Ben de buraya yaptım. Japon yapıştırdım, bantladım. Bantları çıkaracağım. Görünce böyle parlak. Sileceğim bir de güzel olacak. Bu da orijinal Mercedes şeyi zaten.
Arabanın paspasları eski arkadaşlar. Arabaya götüren paspas aslında da. Paspaslar eski de çok pahalı olmuş. yüz elli iki yüz milyon olmuş metresi. Bir en az on metre olsa iki milyar gider. Buna da bakacağız artık. Kameraman olsa hem boyar hem konuşurum. Anladın mı? Kameraman olmayınca boyayamıyoruz. Millet de konuşmuyor diye izlemiyor. Millet benim konuşmamı izliyor. Adam iş yapmanı izlemiyor ki. Haksız mıyım?
He.
Şimdi boyamaya kalksam bunun altını komple boyarım.
Boyarsın Ayhan abi.
Arkadaşlar bagajlardan başladık. Bitmeden altına geçtim. Altı bitmeden motora geçtim. Motor iyi oluyor.
Şuraya. Yan bagajdaki
Bende iki boya var. Ankara'cı pankart yapacaktım. Sarı lacivert. Keşke sarı lacivert boyasaydım.
Değil mi?
Ama inşallah motor çalışır bilmiyorum. Motoru komple siyah boyayacağım. Çalışır mı ki oğlum?
Deneyim mi?
Çalışır, niye çalışmasın?
Deneme deneme. Elimi koparım ben bunu. Bunu düğme basan da.
La bir şey olmaz, bir şey.
Çek bakayım güzel şu çeksin güzelce. Bak şu eski hali. Şu gri pisliklerini çek.
Ama bunlar da yeni hali. Ha buraya çek buraya.
Buralarda daha daha da gene boyayacağım. Daha iki katı boyayacağım.
Benekli Ayhan farkıyla.
Ama sürekli araba yağma atarsa yağı göremeyiz. Ondan mı acaba mavi boyamışlar? Eski hali bu abi ya.
Ee nasıl görüyorsun ya? Ya tasarım.
İyi mi? Tamam kapat.
Ayhan abi buraya niye?
Arkadaşlar dokuzdan beri ayaktayım. yüz elli yedi tane adam geldi resim için. Ayrıca da beş tane mavin geldi. Mavinle bir işim yapmıyor zaten.
Abi abi.
Mavinler böyle anca beni lafa tutuyor. Biri Instagram'a canlı yayın açıyor. Biri TikTok'a canlı yayın açıyor. Şimdi hani bagajı boyayacağım. Şuraya boyadım iyi oluyor. Böyle pis duracağını buraya boyayacağım. Şimdi neler yaptık? Ee, kurumalı için bunları buraya koyduk, alacağız. Burayı boyadık. Çekiyor mu?
Ama bura güzel oldu bak.
Güzel oldu. Arkadaşlar takımların hepsini sildik bebelerle. Allah razı olsun bebelerle sildik. Bunları tek tek yoğurt kovasına koyup hepsini boyayacağız. Aradığımız bir şey bulacağız. Sonra gel. Motorum çek göster.
<laughs> Motor niye sarı lacivert yapmadım?
Motor sıfır motor yaptırdım. Siyah boyadım. Bende üç boya var siyah. Ankara gücü sarı lacivert pankart boyası var. Keşke sarı lacivert boyası. Sarı olmazdı da lacivert olabilirdi.
Sarı oldu abi.
Unutturmayın. E, şuraları boyayacağım.
Abi şurayı sarıya boyayalım.
Şuralar çürüyebilir. Gel. Şunları suyu çıkart içine koyacağım.
Onları ver çıkartayım ben.
Şunu bir suyu şöyle sallasın. Sen salla.
Gel lan gel.
Ana şey ama şey vurduk ya.
Cip cip.
Bu da şeyini vurmuş. Şeyini almış.
Neyine?
Parlaklığını almış değil mi?
Gel.
Bunları içten yapacağız. Gel.
Salla şöyle. Şurayı çıkar.
Burayı kazıdım, temizledim.
Şurayı deldik.
Burayı gel. Burayı kazıdık.
Aha şurayı da deldik.
Telledim, kazıdım. Burayı da çiviyle deldik. Buraya toplanan su, işte bagajın aralardan giren ve buradaki kovaların suyu buradan aksine buraya delik attım. İki, bura hazır. Burayı da boyayacağım. Burayı sökeceğiz. Bunu alabiliriz. Burayı ellemedik. Burayı da ellemedik. Zaten burası da delik açacağız. Burası olacak. Tamam. İçini yaptık zaten. Tamam gel şimdi. Ka gel. Çekiyor mu?
Aynen. Al salla sen.
Ne yapıyorsunuz? Gelin hadi buraya boyayalım.
Gel boya Ayhan.
Ayhan abi.
Ne?
Bunu direkt şuradan. Söksek ne olur? Yok. Ayhan abi.
Yok yok. Üstüne koyar bir şey olmaz. Onları bıçak bulup onları kesek.
Uçak var
İçinde elli milyon oğlum, içeri bitti. Bir tane daha alacağız ha.
Anam.
Para verim alın gelirsiniz.
Çekek ya.
Gel. Paket bir şey yok mu? Ha, bunu şöyle kes. Ee, şöyle durmaz. Onu parçalarız. Şimdi bu boyanmamış hali.
Gofur attı. Ananı.
Buraları sen sildin mi? Sen mavinim diyorsun. Daha arabanın şeyine kafanı buluyor. Şey diyeceğim, buraları niye buraları güzel yapmadın?
<laughs> Ora çürümüş çürümüş.
Çabuk bir şey ver, bez getir. Çürümüş de buranın çürünü alacağım.
Al.
Getir.
Best falan.
Şunu böyle çıkarmamışlar. Sen böyle mi siliyorsun oğlum arabayı mavisi?
Daha biz onu kullanmıyoruz ki, ben niye onu çıkartayım?
Bir de mavin olacak.
Sik.
Kullanmıyoruz da.
Ananı sikeyim.
Küfür etme videoda. Sen çekiyor musun küfürleri? O videoyu silmek zorunda kalırız biliyor musun?
Videonun
Tamam.
videonun içine sıçtı.
Onu ben nasıl editleyeyim ha? Getir. Al şunu. Islak bezi ver. Ana burada bir şey var ya televizyon gibi. Yeni görüyorum.
O ne lan?
Ne bileyim.
Anten anten abi. Televizyon, o, televizyonların şeyi.
Uydunun mu?
He.
Uydu bozuk. dokuz milyar da almadık. Şimdi yirmi milyar olmuş uydu. O arabanın uydusu. Peron, peron çalışsak boku yedik.
Çıkma yok mu? Çıkma yok mu?
İstanbul'da köprüden uçmuş rüzgardan. Rüzgardan uçuyor.
Köprüden mi?
Hmm. Çıkmayı nereden buraya elin eskisi ne yapacaksın oğlum? Sıfır olacak.
Abi çıkma al gitsin ya.
Elin eskisi olmaz olmaz. Adı üstünde çıkma. İki lastik aldım beş lira. Didim'e gittim lastik ikisi de yarıldı. Bir daha.
He bak şu yine yayılmış.
Elin eskisi olmaz bize.
Aa bak.
He? Yok yok gel gel çekme oraya gel. Bu bir sıra mı?
Aa bak şuraya yine çek.
Bir süreyim ben nasıl olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum boyan, boyanmamış, boyanmış olması daha iyi mi boyanmamıştan? Değil mi? En azından su mu geldi mi yani çürümez değil mi?
Güzel oldu bak ora. Ora güzel oldu.
Haksız mıyım?
Haklısın abi.
Aha boyanmış yere bak işte ha, inanmıyorsun. En azından su aktığında diyorum, haksız mıyım? En azından hemen çürümez değil mi araba? Yapılan iş kötü olur mu? Babamın lafı. Olmaz. Haksız mıyım?
Aynen.
Hatta demirleri de boyuyor. Demirlere gerek var mı size?
Ne neyleri?
Boyayı boşuna harcamayın. Demirleri de boyayayım mı diyor.
Yo yo dem. Artık boyadın zaten.
<laughs> İşte size soruyorum.
<laughs> Hiç sormadan boyadım.
Yani demirlerin boyası iyi miydi diyorum. Boşuna boyayı bitirmeyek diyor.
Bu keşke boyamasaydın.
Geç lan. Neyse güzel olmuş.
Sen de boyadıktan sonra sormadan.
Ama buraya ayağımızı bir daha basamayız.
Ver şunu.
Boyanmamış yeri bana unutturmayın ha. Şurayı iyi mi?
Al çalkalamaya devam. Salla.
Ben göremiyorum. Ee, oradan böyle çürük çarık varsa söyleyin, bir daha ayağımızı buraya basamayız, tamam mı? Dedim, anladınız mı?
Tamamdır abi.
Oğlum tozunu almadık.
E demirin tozunu almadık.
Abi
Şurayı.
Orayı kendim de sildim.
boya çok tiner koyduk Ayhan abi.
He?
Boyaya çok tiner koyduk.
Burayı iki kere silindi.
Çok mu tiner koyduk?
He.
Aynen.
Bir de karıştıramadık lan.
Niye karıştı?
Bak.
Karıştırabilir miyim?
Çubuk bagajdır.
Ne?
Süper zeka çubuk bagajdır.
üç, altı tane, bir, iki, üç, dört mavi, bir de bu. Senin oldu mu lan mavi?
Olur.
Zaten muavin.
Ha, beş mavin oldu.
Beş tane oldu.
Sen neren muavin lan?
Niye lan? Onu benim de eksik. Biraz kilolu ama araba fazla yakar mazot.
Abi muavin tek ama.
Araba mazot fazla yakar.
Bir tesiste bir otursa on beş tesis.
Abo! İyi, benim hakkım o yer. Ben yemiyorum ya.
Sen ne yemiyorsun abi tesiste?
Ağızda yemekler aram yok. Şimdi mavinlere yemekler serbest ya şoförlere.
Bedava.
Bana on çeşit yemek yiyor, hiçbir şey yiyemiyorum ben.
Şey,
İşte benim hakkım bu yer.
Niye yiyemem?
e, Türkiye'ye gittiğimiz zaman siz para veriyorsunuz mu yemeğe?
Deli mi?
Ne?
Üstüne sigara, iki paket sigara da yüz milyon para alırsın. Geçen sene öyleydi.
<laughs> Vallahi.
Öyle. Şimdi şoförler alıyor, sana vermiyor. E öyle oğlum, sistem öyle. Allah Allah. Vallahi ama diyor. Sistem öyle.
Sen bilsen anlarsın işte.
Sistem öyle ama sen almıyor musun siz?
Abi biz neye alalım? Biz para <laughs> veriyoruz aslında.
Sen niye para vereceksin oğlum ya?
Ben vermiyorum. Kaptanlar veriyor. Yemek parası veriyor.
yirmi lira bağış atarsın.
Ya yirmi lira veriyor işte.
Tamam, yemek yirmi lira mı? Bir, üç kişi yemek yiyorsun, iki şoför bir mavin. yirmi lira mı?
Yo.
En az bir milyar. <laughs> Monerleri niye pahalı? Adam diyor ki mecbur yiyecek diyor. Haksız mıyım?
Ya yiyecek ya da yemeyecek.
Ee, mecbur yiyecek diyor adam.
Aç gider. Ayhan abi öyle yapmasaydın ha.
Ulan çekiyor mu?
He, çekiyor.
Sabah dokuzdan beri gene en az bir yüz elli iki yüz kişi geldi. Yalan yok. Onlara verdiğim üç dört saat bir şey. Mesela araba şimdi bitti biliyor musun? A D B'ler şahit. İş bitiyor mu?
Bitmiyor.
Hepsi bir şey söylüyor. Yani bir şey, hepsi bir şey söylüyor. Ama nasıl olmuş araba?
Aha, araba böyle.
Oluyor değil mi?
Oluyor.
İyi ki erken kalktık. Yoksa gene kalacaktı. İnşallah yarın adam kurursa iki bagajımız kaldı. Bir arka bir de şura. İnşallah kurursa yarın yerleştiririz. Bir de şura var. Orayı şoförlerin dolabı oraya kalacak. Şoför dolabı.
Güzel oldu ama.
Tamam, kapat benimkini kardeş.
Arkadaşlar buranın iki tarafı bagajı bitirdik. Oradan iki taraf kaldı Allah'ın izniyle. Burada bitti mi? Yine yarın işi sarktı gene. Yarın iş olmazsa biter. İş olursa bu araba kalır. Ama boya bitti. Ne yapacağız? Bitmiş halini çekerdik şöyle lan. Tamam kapat, boya çıkaralım. Bu geliyor, boya çık. Sen video hiç başla değil mi? Çekiyor mu video?
Evet.
Ee, şimdi içine mi koyalım? Boyayı biraz şuna mı aktaralım? Büyük kutumuz var ya bize.
Boya onu aktar onu.
Kutumuzu aktaralım değil mi?
Zaten bu az mı?
Az da.
Tiner bunun içine koy ya.
Hı?
Bunun içine koy ben.
Ama hepsini kullanacağız mı? Bir şey olur mu?
Olmaz bence.
Artar olursa boya bozulmaz mı? Ora var.
Bir şey olmaz.
Ora var.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Öyle mi yapalım? Öyle yapmayalım.
Koklayayım.
Nasıl kokuyor?
Ah.
Oo, eskiden bali bir lira, tiner beş liraydı.
Kafayı bozmadı birazdan.
Şimdi tiner yüz lira, bali yirmi otuz lira olmuş. Lan sikim.
Ne?
Orucumuz açılır mı?
Bozulur.
Bozulur mu?
Kafam büyüdü.
Niye öyle bağımlılık yaptı hemen? Hemen bağımlı yaptı, öyle mi oluyor lan?
Alışmışsın.
He? Bağımlı yaptı oğlum hemen bizi. Abi bu zaten suluymuş.
Ha sen niye sulandırdın?
Ne bileyim. Tam orayı bitireyim sonra geçeceğiz. Video oradan çeksin. Geliyor.
Geliyor. Beni çektin mi hiç?
Hı.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Oradaki demir boru lazım ama karıştırmak lazım ya.
Al. Ayhan abi.
O değil la, demir var ince. Şu gri boru ha orada ben görüyorum ha. Senin Allah belanı vermesin.
Hangi?
Orada ha orada ha. Koy onu tahtayı vur yere. Lan bezin altında gri. Lan demir bu ha işte o demir mi o?
Tut.
Demir mi?
Demir demir.
Gitmiş de koca kazık gibi şeyi vermiş.
<laughs>
Allah'tan kork lan, Allah'tan kork.
Ayhan abi şu ne ya? Kazık mı bu? Kazık mı? He?
Lan Allah'tan kork lan. Bunun bebeğin aklına gittik. Görüyor musun? Buna da şey olmuyor. Fırça sığmıyor. Büyük fırça sığmıyor. Neyse böyle yaparım da dağıtırım ya.
Oluyor mu? Saat kaç oldu la gene?
Allah en son kırk geçiyordu altıya.
Oğlum ezan okunacak la.
kırk altı geçiyor, kırk altı.
Oruç tutuyoruz, gittik de şey yaptık. Tiner çektik.
<laughs>
Yine kafayı kurtardık bugün. He? Burayı da kırmızı olmuş bir de.
Instagram Tuna Kasırga üç takip edin. Reklam da yaptım.
Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Ne yaptık la biz? Ah, elimizi tutacağımız yerde boyamış.
Lan Ayhan abi.
Ya boyalı yerleri de boyuyoruz. Boyayı boşuna bitirdik değil mi? Gri yerleri. Değil mi?
Aynen.
Boyayı boşuna bitirdik diyorum.
O boyu yeter oraya.
Bence de.
Daha boya sürme oraya.
Burada boya etmeyecek. Tinere para ver, boyaya para ver. Bir de ne tiner ne boya da yani.
Sabah akşam içine çekeriz. Ne diyorsun Ayhan abi?
Ee,
Lan çektik senin orucun bozulmuş muydu?
siyah yer varsa boyayayım. Siyah yer varsa boyayalım. Bunun çuvatlar.
Abi bence çok güzel oldu ha.
İyi oldu mu bagajlar?
Oldu oldu.
Ya. Ana siyah müşteri olsa şöyle ooo iki bin yirmi üç model.
<laughs>
Hı hı. Şey der mi müşteri? Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Bunlar da yeni muavinlerimiz. Benim abim var Kerem. O bunu izlerse size kızar. Abi beni kovdun mu der. Ananı sikim arabayı boya ettik.